Aslında ilk geçen sezon Londra Moda Haftası ile başlamıştık. Ama o zaman dijital olarak yer almıştık. Bundan sonra inşallah devamında da daha böyle büyük adımlar atarak moda onlar için çok çok önemli ve moda olabilecek her şey onlar için çok değerli. O yüzden öyle pazarda yer almak çok çok istiyorum.
Pandemiden böyle kurtulmuş, artık kendini daha doğaya ve doğduğu topraklara ve yaşama adayan bir kadın var burada izlediğiniz filmde. Genetik kodlarını arayan bir kadın var. Kendi özünü arıyor.